Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere on beş dakikalık grafiklerde kullanabileceğiniz kısa ve orta vadeli yeni bir strateji göstereceğim. Garanti hisse senedi üzerindeyim. Anlatımı buradan gerçekleştireceğim ve normal mum grafiklerinde anlatacağız. Video başlamadan önce eğer hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer stratejiler de hoşunuza gidiyorsa like atıp bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Açıklamalar kısmında Telegram adresim de mevcut. Oradan da Telegram adresime katılıp aklınıza takılan herhangi bir noktada bana sorunuzu sorabilirsiniz ya da incelememi istediğiniz indikatörler varsa yine Telegram kanalından bana ulaşabilirsiniz. O zaman hız kesmeden videoya geçelim. İndikatörler bölümüne tıkla-, tıkladığımızda arkadaşlar buraya O C C strateji yazacağız. Bakın en üstteki bir kere tıklayalım. <clears throat> Strateji olan kısmı ile ilgilenmeyeceğiz. Bir de O C C alert yazacağız. Bakın burada yine yıldızlamışım. Buna da bir kere tıklamamız yeterli. Şimdi şu strateji ekranını aşağı doğru gönderdim. Üstteki indikatörümüzün ayarlarına geldiğimizde stil kısmından arkadaşlar şu üç tane etiketi kapatacağız. Grafik üzerindeki işlemler, sinyal etiketleri ve miktar. Girdiler bölümünden. Şimdi bunları da söyleyeceğim. Burayı beş yapacağız. Burayı S M A yapacağız. Burayı on altı yapacağız arkadaşlar. Burayı da on iki yapacağız. Bu şekilde. Bakın biraz daha düzeldi sinyalleri. Alttaki indikatörümüzün ayarlarından da bir şey yapmayacağız. Bu da geldiği gibi kalacak. Bakayım. Evet. O da default olarak kalacak arkadaşlar. Şimdi stratejiyi nasıl kullanacağımızı anlatıyorum. Ha, her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bu iki indikatör de, indikatör de repaint yapma olasılığı var. Ancak şu şekilde repaint yapıyor arkadaşlar. Grafiğinizin sürekli güncel olması lazım. Yani on beş dakikalık periyotta çalıştığımız için her on beş dakikada bir grafiğinizi güncellerseniz çok iyi olur. Ha, on beş dakikada değil de yarım saatte bir güncellesem nasıl olur? O da olur arkadaşlar. Ancak dediğim gibi e, repaint'ten kaçmak adına bakın bu çizgiler mesela bu şekilde nizami. Buradaki çizgiler de nizami şekilde ilerliyor. Ancak grafiklerimiz güncel olmadığı zaman bu çizgiler böyle kıvrım kıvrım olacak. Yani nasıl anlatayım? Mesela bu çizginin ucu böyle düzgün değil de böyle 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 olacak. Ve tam olarak nerede kestiğini bu çizginin buraları, bunu anlamamız biraz daha zor oluyor.
O yüzden grafiklerimizin güncel olması bizim için çok iyi olur. Strateji anlatmadan bunu söyleyeyim. Çünkü diğer türlü grafikler böyle uzun bir süre açık kal- kalacak. Ondan sonra yani bazen yukarı kesmiş oluyor, bazen aşağı kesmiş oluyor. Yani garip bir durum oluyor açıkçası. Yani o şekilde kullanmayın, grafikleriniz güncel olsun. Stratejinin anlatımına geçeyim. Bakın şimdi. Mesela nasıl olacak hocam? Mumlarımız bu şekilde hareket edip gelip buradan bakın yeşil çizgimizi, bu çizginin rengi kırmızı olabilir, bir alım pozisyonu için bu çizginin yukarı doğru kırılması lazım ve yeşil olması lazım. Ardından alttaki indikatörümüze baktığımızda bakın burada bir sinyal vermiş ama aşağıdayız. Yukarı çıkmasını bekledik. Tam bu noktada bu da yeşil, bu da yeşil ve hareketli ortalamamızın diyeyim üzerinde buradan bir alım pozisyonu açabiliriz. Bakın üzerine attığı gibi şuradan bu mumun kapanışından açabiliriz. Zararımızı en sonki düşük hareketin bir tık altına koymamız bizim için iyi olur. Kar noktasında da bire bir buçuk olarak hareket edebiliriz. Risk ödül oranı bakın sıfır nokta beş. Burayı bir buçuk yapayım. Hadi evet. İlerlettiğimiz zaman burada değmiş. Ucu ucuna neredeyse en tepede de değmiş. Ancak bu şekilde bire bir buçuk yapmak yerine farklı bir yöntem kullanabilir miyim dediğiniz zaman stop yükseltebiliriz arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Bakın şu şekilde stop yükseltiyoruz. Onu detaylı olarak anlatayım. Mesela şurası bizim stop noktamız olsun. İşleme girdik. Stopumuzu ilk başta buraya koyduk. Ardından fiyat devam etti bu şekilde. Baktık biraz yatay gidiyor. Acaba bu yatayı kırar mı? Aşağı doğru gider mi diye düşündük. O yüzden stopu buraya çektik. Bakın. Ardından yükselmeye başladı. Burayı yükselince stopumuzu bir tık yukarı çektik. Şu şekilde. Bu mum kapandığında stopumuzu biraz daha bu mumun altına yerleştirdik. Ardından burada fiyat devam etmeye başladı. Bakın. Şuraya koyduk. Ardından yükselmeye başladı. Şu kırmızı mumların bir tık altına koyarsak iyi olur. Buraya koyduk. Bu kırmızı mumdan sonra da biraz daha yükselmeye başladı. Buraya koyduk artık. O ardından gelip buralarda patlamış stopumuz. Bakın şurada stopumuz patlamış. bire bir buçuk ayarlasaydık bu noktalarda. Diğer türlü bu noktalarda satabilirdik ki ikisinde de bakalım şöyle. Burada sattığımızda yüzde dört buçuk gibi diyeyim hadi. dört otuz karlar var. Buralarda da yüzde altıları falan görüyor. Evet, gerçekten güzel çalışan bir strateji olduğunu düşünüyorum. Bakın en sonki pozisyona da bakalım mesela. Kesinlikle anlattığım şeyler yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlıdır. Yani son pozisyona bakmak biraz riskli ama bakın yeşile dönüşmeye başlamış ama çizgimiz hala kırmızı değil. Yani yeşil değil çizgimiz. O yüzden bu çizginin yeşile dönüşmesini, buranın da yeşil olarak devam ettiğini görmemiz gerekir. Bir satın alma pozisyonu açabilmek için.
Ayrıca grafik üzerinde mesela bakın şurada bir direnç noktası var. Hani buradan işlem açtığımızda bu direnç kırılamıyorsa, yani fiyat burada takılıyorsa çok zorlamanın mantığı yoktur arkadaşlar. Yani diyelim ki fiyat geldi, burayı kırdı. Diyelim böyle biraz devam etti. Bu çizgi ilerledi. Buralarda yeşil oldu. <clears throat> Alttaki indikatörümüz de yeşil oldu. Ardından fiyat geldi, buraya değdi, aşağı düşmeye başladı. Sonra geldi bir daha değdi, aşağı düşmeye başladı. Hani artık bu noktalarda bir kar satışı yapmamız gerekir. Çünkü buradan aşağı doğru yönlü verme olasılığı da var, kırma olasılığı da var. Eğer kırarsa zaten deli bir şekilde yükselir. Ancak kıramadığı zaman da aşağı doğru düşer ve kardaki pozisyonumuzu kendi elimize zarara sokmuş oluruz. Şöyle bir şey yapabiliyor muydum? Evet. C T R L'ye basılı tutarak yapıyorum bunu. Öyle bir bilgi de vereyim. Mesela bir sat-, e, short işlem nasıl olur? Çünkü yalnızca borsada değil, yani hisse senetleri üzerinde değil, Forex'te, kriptoda da kullanabilirsiniz aynı şekilde ayarlarını yaptıktan sonra. Bakın bu şekilde aşağıdan bir kırmızı kesişim sinyali gelmiş. Bakın burada noktalar var, kırmızı, yeşil. Bu şekilde bir kesişim sinyalinden sonra fiyatın hareketli ortalama gibi görünen bu çizginin altına inmesi, ardından da kırmızıya dönüşmesi gerekiyor. Bakın burada kırmızıya dönüşmüş. Bakıyorum alttaki indikatörüm de kırmızı. Buradan bir işlem açabilirim. Şu şekilde yapayım. İkisini de göstermiş olayım. Tam nerede geçmiş? Bakın burada kırmızıya geçmiş. Bu mumun kapanışı şurası. Stopumu gelip en sonki yüksek hareketin bir tık üzerine koyuyorum. Ve risk ödül oranımı da bakın sıfır seksen yedi şu an. Orayı da bir buçuk yapacağım. Aşağı indirerek bakın. Şu noktalarda işte şuralarda değmiş. Bakın bizim için kısa ve karlı bir pozisyon oldu. Ha, diğer türlü stop düşürerek gitseydim hocam nasıl yapabilirdim? Onu da gösterelim. İşleme girdik. Şu noktaya stopumuzu koyduk. İşleme girdiğimiz noktayı da şu şekilde şey yapayım. Ardından fiyat düşmeye başladı ve buradan bir tepki aldı, yükseldi. Stopumuzu şuraya koyarız. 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 Ardından düşmeye başladı ve bir tepki daha aldı. Stopumuzu biraz daha indirip bunun üzerine koyarız. Bakın düştü, bir tepki daha aldı. Stopumuz patlamadı. Düştü, bir tepki daha aldı. Ardından şurada veya şurada bizim stop olmamız gerekir arkadaşlar. Çünkü bu şekildeki düşüşlerde bakın tepki aldıktan sonra bu yeşil mumlar bizim için tepki anlamına geliyor. Düştü, birazcık tepki aldı. O tepkinin bir tık üzerine koymamız gerekir. Sonra düştü, yine tepki aldı bakın. Bir tık üzerine. Çünkü burada niye tepki alıyor? Hani biraz da price action olacak. Fiyat hareketi. Demek ki burada bizim bir destek noktamız varmış. Bakın geriye doğru bakalım.
Bakın tam nereden tepki alıyor sürekli? Şuralardan. Bakın fiyat geçmişte de gelmiş, buradan tepki alıp yükselmiş. O yüzden demek ki buralarda bir destek noktamız var ve destek noktasından fiyatın yukarı doğru sekme, yani buradan yönünü yukarı doğru verme olasılığı çok yüksek. O yüzden tepkilerin böyle bir tık üzerine stop düşürerek hareket ettiğimiz zaman bir tık üzerine bir tık üzerine en son bakın buradan da tepki aldı. Şurada patlamamız gerekir. Yani stop olmamız gerekir. Burada da stop olduğumuz zaman da bakıyorum. Neredeydik mesela? Şurada mı işleme girdik? Aynen. Buralarda da yüzde dörtler falan civarında güzel bir kar oranıyla karşı karşıya kalıyoruz açıkçası. Dediğim gibi grafiklerinizin güncel olmasına çok dikkat edin. Aynı şekilde bakın gelip böyle e, fiyat hareketli ortalama çizgisini yukarı doğru kırdığında, yani buralarda da stop olabilirsiniz. Bu da size kalmış. Bir buçuk veya bu şekilde stop düşürerek ya da hareketli ortalama kırıldığında ya da hareketli ortalama yeşile dönüştüğünde de stop olabilirsiniz. E, karı en fazla nasıl maksimize edebiliyorsak bizim için o kadar iyidir diyelim. Zaten bir trend avcısı arkadaşlar. Trendde asla terste kalmayız. Bakın mesela burada altına atmış. Bakın kırmızı olduğu yerde çizgimiz kırmızı olduğunda alttaki çizgimiz yeşile dönüşüyor. Bakın kırmızı olduğu yerde altta yeşil oluyor. Yani terste bırakmıyor. İki indikatör de birbirini onaylar şekilde hareket ediyor. Bu da bizim için bu şekildeki bir yükseliş trendinde bir short işlem açmamızı engelliyor ve terste bırakmıyor. Evet, bu şekilde anlatacaklarım bundan ibaretti arkadaşlar. Eğer strateji hoşunuza gitmişse videoya like atabilirsiniz. Atarsanız da çok mutlu olurum. Eğer kanalı genel olarak beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru için de Telegram kanalıma gelip birebir olarak bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.